Dünyanın bütün efendileri bu coğrafyadalar. Ve niçin buradalar? Bu sorunun bir karşılığı yok mu? O bölgeye bir terör devleti kurmak için oradalar. O bölgeyi istikrarsızlaştırmak için oradalar. Bizi bir sıkıntıya sokabilmek için oradalar. Türkiye'nin istikrarını ve huzurunu ortadan kaldırabilmek için oradalar. Orada birçok operasyon yaptık. Yani Afrin'den Cerablus'a, Azez'e kadar, Mare'ye kadar hem DAEŞ, hem PKK, hem PYD, İdlib gerginliği azaltma bölgesinden diğer bütün bölgelere kadar, Tel Abyad'a kadar, Resulen'e kadar oranın hayatın normale dönmesini sağlayabilecek adımların atılmasını sağladık, gerçekleştirdik. Biz bir taraftan göçü kaynağında durdurmaya çalıştık. Bir taraftan kendi içimizdeki göçü de tam anlamıyla bir noktaya taşımaya çalıştık. Yani yönetmeye çalıştık. Şimdi sadece Suriye mi? Ya Afganistan, Irak, bir gelir eşitsizliğiyle karşı karşıya kalan Afrika. Bütün bunların tamamıyla ilgili Türkiye tarihin en büyük göç dalgasının yaşandığı bir dönemi yönetmiştir. Tarihe dönelim. Bakalım bu kadar milyonlarca insan kitle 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 bir taraftan bir tarafa geçiyor mu? Böyle bir örnek var mı? Dünyada vekalet savaşları devam ettiği sürece Amerika'nın bu küreselleşmenin bütün ama bütün kirliliklerini etrafımızdaki coğrafyaya yıkmaya çalıştığı sürece dünyada gelir eşitsizliği, sağlığa, eğitime, adalete, gıdaya, suya erişimde zorluk çekildiği sürece, hatta Avrupa nüfusu yaşlandığı sürece, altını çizerek söylüyorum ki göç durdurulamayacaktır ve devam edecektir. Gazze meselesi maalesef insanlığın içini acıtan bir mesele olarak önümüzde durmaktadır. Belki sonda söyleneceği başta söylemek gerekir. Maalesef dünyada Gazze konusunda örtülü bir işbirliği var. Bu örtülü işbirliği Gazze'nin tasfiyesine kadar, orada yaşayan Filistinli kardeşlerimizin oradan çıkartılmasına kadar devam edecekmiş gibi gözüküyor. Maalesef bu örtülü işbirliği, bu katliamın Gazze'nin dışında herhangi bir yere sıçramamasına yönelik olarak da bir işbirliğine dönüşmüş. Bunun başını Amerika Birleşik Devletleri çekmektedir. Gazze küreselleşmenin neticesidir. Küreselleşme insanlığı alır, vicdanı alır, yardımseverliği alır, doğruyu alır, hakkı alır, yerine emperyalizmin dayattığı bir sonuç oluşturur. O da Gazze'dir. Gazze bir sonuçtur.
Ve Gazze'nin oluşturduğu sonucu dünyada yenebilecek tek bir güç vardır dünyada. O da vicdandır. Bir Arap atasözü var. Men dakka dukka. Çalma kapımı, çalarlar kapını. Bir Türk atasözü var. Bugün bana, yarın sana. Bütün bunların her biri tarihin imbiğinden süzülerek gelmiş tecrübelerdir. Onun için Gazze'de yaşananların Anadolu coğrafyasına kopyalanması çok uzak olmaz. Çünkü orada bir mantık işliyor. Ve bu mantık vicdansız bir şekilde işliyor. Onun dünyanın her coğrafyasında işletirim, bu işletim sistemini dünyanın her coğrafyasına koyarım diyen bir akılla karşı karşıyayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başından itibaren ortaya koyduğu güçlü bir tutum var. Özellikle tüm masalarda bu konuda bağımsız bir Filistin devletinin ne kadar önemli olduğunu ifade etmeye ve ortaya koymaya, tek çözümünde bu olduğunu seslendirmeye, dillendirmeye devam etmektedir. Bunun en önemli adımlarından bir tanesi de yapılan katliamla oradaki kardeşlerimizin kendilerini savunma meşruiyetini birbirinden ayırmaktır. Türkiye bence dünyaya Sayın Cumhurbaşkanımızın Hamas terör örgütü değildir demesiyle en önemli uyarıcı işaret fişeğini ortaya koymuştur. Bundan sonra da aynı ölçekte devam edecektir. Dünya Türkiye'nin bu konudaki doğru tutumunu ve önerilerini, süreç içerisindeki önerilerini de dikkate alır ve Türkiye'yi başat aktör olarak değerlendirirse bu katliam sona erer. Elbette ki bu katliamın maliyeti sona ermez. Bedeli ödemesi gerekenler bedeli hem insanlık nezdinde hem hukukun önünde ödeyeceklerdir. Türkiye sınır güvenliğine çok ciddi bir şekilde ehemmiyet verdi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Yani bizim İran sınırımızda 1 kilometre duvarımız yoktu. Güney sınırımızda da yoktu. Belki tel çitler vardı. Şimdi Türkiye yaklaşık 1150 kilometreyi aşan güneyde ve doğuda duvar yaptı. Yukarıdan başladı, Iğdır'dan, Ağrı'dan aşağıya Van'a kadar, ta orayı dönecek Hakkari'ye, Yüksekova'ya kadar orada olabilecek imkan olan yerlerin önemli bir bölümünde duvar yapıyor. Sadece bir duvar yapmıyor. Türkiye bütün dünyanın nazarı dikkatini çeken bir entegre sınır yönetimi sergiliyor.
Optik kulesi var 341 adet. Radarları var. Yaklaşık 1100 kilometreye yönelik güvenlik duvarlarını ve güvenlik yollarını aydınlatacak aydınlatma sistemimiz var. 1300 kilometrenin üzerinde güvenlik yolları var. Yani sadece duvar yapmıyorsunuz. Oraya bir de yol getiriyorsunuz. Devriye yolu getiriyorsunuz. Bir entegre sınır yönetimi, çok modern bir entegre sınır yönetimi yaptınız. Peki bu ne sağlıyor? Bu teröre karşı sizi güvenli hale getiriyor. Bu sizi kaçakçılığa karşı güvenli hale getiriyor. Bu sizi göçmen kaçakçılığına karşı, yani insan ticaretine karşı güvenli hale getiriyor. Bütün bunları Türkiye başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Onun için bir göç politikası oluşturuyorsunuz. Bir örnek vereyim. Ben çok iyi hatırlıyorum. 2016'nın sonlarında Türkiye'deki tüketilen kaçak sigara oranı %22, %23 civarındaydı. Gerek terörle mücadele yaptığımız başarı, gerek sınırlarda aldığımız tedbirler sebebiyle bu %2'ye %3'e düştü kaçak sigara oranı. Bu şu demektir. Verginiz daha fazla geliyor. Başka ülkeden size kaçak bir sigara, kayıt dışı bir sigara gelmiyor. Kayıt dışı bir gelir oluşmuyor. 2011 Suriye İç Savaşı'ndan itibaren hem tarihsel bir birlikteliğimiz olan, hem medeniyet birlikteliğimiz olan, hem din kardeşliğimiz olan, hem akrabalıklarımız olan Suriyeli kardeşlerimizle bir kader birlikteliği oluştu. Bize bir sorumluluk düştü. Orada çocuklara öldürüyorlardı. Annelere, kadınlara tecavüz ediyorlardı. İnsanlık dışı muamelelerle karşı karşıya bırakılıyorlardı. Erkekler öldürüyorlardı. Yaşlıların hayatları sıkıntı içerisindeydi. Ve kapımıza geldiler. Bir şey yapabilirdiniz, almazdınız. Çelikten bir duvar örerdiniz. Yani askerinizle, güvenlik güçlerinizle ve onların orada ölmesini seyrederdiniz. İzlerdiniz. Peki biz bugün Gazze'de içimiz yanmıyor mu? Orada yaşayan insanlarımızı Türkiye'ye, kendi vatandaşlarımızı getirmek için çaba sarf etmedik. Hastaları getirebilmek için çaba sarf etmedik. Bütün dünyaya haykırmıyor muyuz? O günün bugünden ne farkı var? Hiçbir fark yok. Ve 900 binin üzerinde çocuk doğdu Türkiye'de. Peki o çocuklar ne olacaktı? Peki bütün bunu anlatırken ve ifade ederken dünya kendi sorumluluklarını yerine getirdi mi? Biz kendi sorumluluğumuzu yerine getirdik. Hala getirmeye devam ediyoruz. Yani ve bunu 2011 yılından itibaren de bir politika çerçevesinde yapıyoruz. Türkiye bunu bir strateji çerçevesinde yapıyor. Türkiye bunu insanilik çerçevesinde yapıyor. Türkiye bunu vicdan çerçevesinde yapıyor. Komşuluk hukukumuza göre yapıyor. Din kardeşliği hukukumuza göre yapıyor. İnsanlık hukukumuza göre yapıyor. Ve Türkiye bunu yaptı. Ve yapmaya